Merhabalar, ben e, Velhasıl Gazetesi'nin muhabiri Selin Ateş. Bugün Bandırma halkımızın iki bin yirmi ikide en çok dinlediği şarkıları öğreneceğiz. Hadi gidelim. Merhabalar, isminizi öğrenebilir miyiz?
Damla.
Memnun oldum Damla. iki bin yirmi ikide en çok dinlediğin şarkıyı bizimle paylaşır mısın?
Ee, sanırım Ezel Neredesin?
Yavrum neredesin?
Merhabalar, adınızı öğrenebilir miyiz?
Beyza.
Memnun oldum Beyza. Bizimle iki bin yirmi ikide en çok dinlediğin şarkıyı paylaşabilir misin?
Ee, tabii ki. Hümeyra Anlatamıyorum.
Teşekkür ederiz. Merhabalar, isminizi öğrenebilir miyiz?
Erman Duman.
Memnun oldum Erman. Bize iki bin yirmi ikide en çok dinlediğin şarkıyı söyler misin?
Led Zeppelin, Stairway to Heaven.
Teşekkür ederiz. Merhabalar, isminizi öğrenebilir miyiz?
Vüsal.
Memnun oldum. iki bin yirmi ikide en çok dinlediğiniz şarkıyı bizimle paylaşır mısınız?
Elariz Memmedov Bakılı Balasıyam.
Çok teşekkür ederim. Merhabalar, isminizi öğrenebilir miyiz?
Yusuf ben.
Memnun oldum Yusuf. Bize iki bin yirmi ikide en çok dinlediğin şarkıyı söyler misin?
Uzi Arasan'da.
Teşekkür ederim. Merhabalar, isminizi öğrenebilir miyiz?
Ben Sevgiye Pehlivanoğlu.
Çok memnun oldum. iki bin yirmi ikide en çok dinlediğiniz şarkıyı bizimle paylaşır mısınız?
Mabel Matiz, Antep.
Gitme buradan.
Merhabalar, isminizi öğrenebilir miyim?
Gülsüm benim adım.
Memnun oldum Gülsüm Hanım. Bizimle iki bin yirmi ikide en çok dinlediğiniz şarkıyı paylaşır mısınız?
Tabii ki. E, Zakkum Ben Seni Rastgele Sevmedim.
Seni rastgele sevmedim ki.
Merhabalar, isminizi öğrenebilir miyiz?
Nesrin Atalay.
Memnun oldum Nesrin Hanım. Bizimle iki bin yirmi ikide en çok dinlediğiniz şarkıyı paylaşır mısınız?
Tabii Emircan İğrek Kafa Tatili.
Çok teşekkür ederim.
Lazım kafa tatili.
Merhabalar, isminizi öğrenebilir miyiz?
Selma.
Memnun oldum Selma Hanım. iki bin yirmi ikide en çok dinlediğiniz şarkıyı bizimle paylaşır mısınız?
Tabii ki Zakkum Anason.
Çok teşekkür ederim. Merhabalar, isminizi öğrenebilir miyiz?
Arda.
Memnun oldum Arda. iki bin yirmi ikide en çok dinlediğin şarkıyı öğrenebilir miyiz?
Azure üç kişilik oldu.
Çocuk üç kişilik oda kafamız rahat.
Merhabalar, isminizi öğrenebilir miyiz?
Selma.
Memnun oldum Selma. iki bin yirmi ikide en çok dinlediğin şarkıyı bizimle paylaşır mısın?
Buray Masal Pazarı.
Masal pazarından bir.
Merhabalar, ismini öğrenebilir miyiz?
Muhammed.
Memnun oldum Muhammed. iki bin yirmi ikide en çok dinlediğin şarkıyı bizimle paylaşır mısın?
Pink Venom. E, Blackpink'ten.
Merhabalar, isminizi öğrenebilir miyiz?
Hasan.
Memnun oldum Hasan. iki bin yirmi ikide en çok dinlediğin şarkıyı bizimle paylaşır mısın?
Bring Me The Horizon'un Can You Feel My Heart.
Çok teşekkür ederim.